Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber normal dağılıma bakacağız birlikte. Öncelikle temel istatistik içerisinde yer alan normal dağılım betimleyici istatistik başlığı altında incelenmekte. Betimsel istatistik, istatistik bilim alanında üç temel kısımdan biridir. Sayısal verilerin derlenmesi, toplanması, özetlenmesi ve analiz edilmesi ile ilgili istatistiktir. Bu bilgi Wikipedia'dan alınmış durumda. Eğer internet sitemize bakarsanız bu içerikten alındığı yere ulaşabilirsiniz. Evet, bir başlık içerisinde beraber inceleyelim istiyorum. Burada birlikte inceleyebilmek için bir örnek oluşturduk hep beraber. Bir depolama <clears throat> ürünlerinin raflarından araçlara yükleme süreleri inceleniyor. Yönetici çevrim süresinin 5 dakika veya daha altında olması deponun ön gereksinimi olduğunu söylüyor. Bakalım beraber bir verileri inceleyelim. Bunlar Minitab'da işte gördüğünüz gibi raflar var. Alt raf, üst raf, çevrim zamanları var. Ağırlıklar var. Raf yolları var. Ve operatörler var. Şimdi beraber burada bu verileri nasıl inceleyeceğimizi birlikte bakalım. Tabii ilk konu başlığımız verileri incelemek. Verileri incelemek için yaptığımız ilk şey Minitab'da Stat menüsünün altında Basic Statistic, oradan da Descriptive Statistic ya da genel en çok kullanılan alan ile Graphical Summary, bu ikisinden birini seçerek yapabiliriz. İlk önce ben üstteki menüyü göstermek istiyorum size. Üstteki menüyü seçtiğinizde karşınıza böyle bir pop-up açılacak. O pop-up'ta da çevrim süresini, bizim incelemek istediğimiz şey neydi? Yöneticinin incelemek istediği şey çevrim süresini tıkladığınızda karşınıza gelecek olan tablo böyle bir tablodur. İşte 81 tane veri vardır. Bunların ortalaması 5.71'dir. Ortalamanın standart hatası 0.21'dir.
Standart sapması 1.92, minimum veri 2.98, ilk kuartil, medyan, 3. kuartil ve maksimum değerler bunlardır. Bunları ayrıca ne olduklarını başka videolarda birlikte inceleyebiliriz. Dediğim gibi descriptive statistic dediğin zaman, display dediğin zaman açılacak olan sayfa bu. Statistik bastığınız zaman karşınıza gelecek olan menüler bunlar. Bunlardan istediğinizi size bu şekilde session bölümünde Minitab verecektir. Session'da şurası göreceksiniz. Burada alttaki Graphical Summary'ye tıkladığımızda ise şöyle burayı hızlı geçeceğim. Gösterdiğimiz yerler bunlar. Tamam. Yine çevrim zamanına basıyoruz. OK'ye basıyoruz. Bu sefer bir grafikle açıklama geliyor. Grafikle açıklamada değerlendirmemiz gereken ilk şey verilerin normal olup olmadığı, normal olup olmadığı. Burada bir normallik testi var. Minitab'ın bize verdiği P değeri var. Burada P değeri 0,05'ten küçükse ki bu değer şurada ekranda sağ üst köşede gördüğünüz değer 0,05'ten küçük, verilerin normal olmadığını gösteriyor. Peki bu bize ne anlam ifade etmeli? Bu bize şu anlam ifade etmeli. Bir depoda ortalama çevrim süresinin bir ortalama etrafında eşit dağılmasını istiyorsak, başka bir faktör olmaksızın bu verileri derlediğimizde bir ortalamanın etrafında eşit dağılması beklenir. Fakat burada normal olmamasından sebep demek ki bizim bu dağılımımızı bozan faktörler var. İşte daha hızlı olmamızı ya da daha yavaş olmamızı sağlayan bir takım koşullar var. Peki bu koşulları ayırt edebilir miyiz? Bu koşulları ayrıştırabilir miyiz? Normal dağılımın göstermemesi ya da bir başka deyişle P değerinin 0,05'ten küçük olması bizim serimiz, bizim tuttuğumuz veri kümesi bir ya da birkaç tane faktör tarafından manipüle ediliyor ya da bozuluyor diyebiliriz. Şimdi şurada bir ufak açıklamamız var. Evet, veriler normal mi? Sorusunun cevabı hayır. Normal olmalı mı? Evet, bir depoda ortalama yükleme sürelerinin eşit olması beklenir. Dolayısıyla normallik bekleyebiliriz. Eğer farklı faktörler bunu manipüle etmemişse evet cevabını verdiğimiz için işlemlere devam ediyoruz. Peki elimizde bu veriyle beraber Burada biraz evvel sizinle beraber yaptığımız normallik testine dikkati çekiyoruz. Evet. Şöyle yapacağım. Pardon. Şimdi dağılıma bakacağız. Dağılıma bakacağız. Fakat burada verilerimizi şöyle bir daha karşımıza getirmek istiyorum. Bunlar bizim çevrim süremiz. Hangi faktör ya da hangi faktörler bu çevrim süresini manipüle etmiş olabilir? Alt raf, üst raf. Çevirme süresi üzerinde etkili midir? Eğer etkili olduğunu düşünüyorsak bu çevirme sürelerini değiştirmiş, çevirme sürelerini birbirinden uzaklaştırmış ya da ortalamayı bozmuş olabilir. Ağırlık olabilir. Raf yolu olabilir. Operatör olabilir. Şimdi peki bunların hangisinin etkili olduğunu ya da etkileyip etkilemediğini nasıl anlarız? Şöyle, öncelikle birini seçmemiz gerekiyor. Biz burada raf seçelim ilk etapta. Rafı seçtiğimizde gelip Minitab'da yine Graphical Summary çevrim süresi dediğim zaman bu sefer bir değişken, bir variables tanımlayacağız ona. Dediğimiz gibi rafı tanımladık. Bu herhangi biri olabilirdi. Çevrim zamanı dışındaki herhangi biri olabilir. Rafı tanımladığımızda, rafı seçtiğimizde buraya rafa bağlı dağılımları inceleyecek. Baktığımız zaman raflar kendi içerisinde incelendiği zaman burada şurada by variables'ı raf dediğimizde iki rafı ayrı ayrı kendi içerisinde inceleyecek demektir. Rafları ayrı ayrı incelediğimizde alt rafın P değerinin bakın 0,05'ten büyük olduğunu görüyoruz. Üst rafın da P değerinin 0,05'ten büyük olduğunu görüyoruz. Demek ki raflar kendi içerisinde aslında bir tutarlılığa sahip. Demek ki bizim büyük verimiz, yani tüm çevrim zamanları iki farklı faktörle incelenmeli. Alt raf çevrim ortalamaları ve üst raf çevrim ortalamaları olmak üzere iki farklı başlıkla incelenmeli. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.